İddiaya göre tam burada, bu noktada cigaradan bir fırt alan vatandaş tribe girerek karşısındaki arkadaşını bıçakladı. Mahalleli bu konudan dolayı çok muzdarip. Şu an Marihuana Mahallesi muhtarı Salih Yeşil yanımızda. Salih Bey, buradan yetkililere ne söylemek istersiniz?
Efendim, mahalleli olarak bunlardan bıktık. Yaka silktik. Buradan yetkililere sesleniyorum. Polisi, memuru dolmuş mahalleye. Tezgah sahipleri rahatsız kardeşim.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi mahalleli bu konudan çok muzdarip. Sözü stüdyoya bırakıyorum. Peygamberler şehri Urfa'dayız. İki aşiret arasında çiğ köfte yumurtalı mı yumurtasız mı yenir diyerek kavga çıktı. 3-4 gündür çatışıyorlar iddiaya göre ve hatta şu anda da çatışma devam ediyor iddiaya göre. Beyefendi kolay gelsin.
Sağ ol.
Kaç gündür çatışıyorsunuz?
Vallahi 3-4 gündür çatışıyoruz. Vallahi daha 15 gün daha sürer. Çünkü hep
Çok yaşa. Evet sevgili arkadaşlar, çatışma hala devam ediyor. Şu an gözümüzün önünde bir adam kafasından headshot yedi. Umarım biz de buradan sağ çıkmayı başarabiliriz. Evet sevgili seyirciler, 2023 Lozan Anlaşması bittikten hemen sonra petrol çıktı. Şu an petrolün ilk çıkışına tanıklık ediyoruz. Resmen fışkırıyor. Evet, sanırım müdür de geliyor. Müdürüm, nasıl ifade edeceksiniz? Ne kadar petrol çıktı? Neler hissediyorsunuz?
Çok gururluyuz. Şimdi herkes düşündü. Bu ülkede petrol var mı? Çıkacak mı? Var da niye çıkmıyor? Çıkıyorsa niye var? Ülkeyi aradık taradık. Delik deşik ettik. Deyim yerindeyse ülkenin amına koyduk yani.
Eyvallah.
Sonunda gördüğünüz gibi şarıl şarıl, şarıl şarıl akıyor. Biz ABD olarak bu gururla yaşamaya devam edeceğiz.
ABD derken sen müdür değil misin ya? Ne ABD'si?
Şimdi bak, sizin müdüre ihtiyacınız yok. Sizin ülke olarak demokrasiye, arkadaşlığa, dostluğa ihtiyacınız var.
Kes abi, kes abi, kes abi, kes ya, kes ya.
Oğlum hadi lan, Rockefeller arayacak lan hadi.
İddiaya göre %47.82'lik bir kesim bu ülkede ekonominin kötü olduğunu, insanların çöplükten karnını doyurduğunu söylüyor. Biz de bugün çöplükten karnımızı doyurmaya karar verdik. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Ya hak. Oo, lahmacun. Sıcacık daha. Bakalım yeşillik de çıkacak mı? Ah! Yeşillik de var. Oh, ne güzel ya. Çöp değil mübarek meclis lokantası. Harika. Oo, sen de al, sen de al. Evet sevgili seyirciler, girilemeyen mahalleye girdik sonunda. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Giremedik. Altı çekme, altı çekme. İddiaya göre bir vatandaş maymununu gezdirirken maymun bıçaklı saldırıya uğradı. Yanımızda maymunu bıçaklayan arkadaş var. Beyefendi, maymunu neden bıçakladınız?
Abi bak, karımız var, kızımız var. Bu maymunlar pis hayvanlar. Onun bunun karısına bakıp şeyle oynuyorlar. Biz buna sessiz mi kalacağız? O maymun da diğerlerine ibret olsun. Buradan da tüm maymunlara sesleniyorum. Yine olsun yine yaparım.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi vatandaş bu konuda kesin pişman değilim diyor. Diğer maymunları da görürsem bir daha bıçaklarım diyor. Maymun katili adam resmen. Dolandırıcılıktan elde ettiği paraların vergisini ödemeyen aşağılık şerefsiz insan. Kapıyı açar mısınız? Belki gasp ettiğiniz paralarla bize bir bardak su ikram edersiniz. Açar mısınız?
Ananın amı. Ananın ananın amı. Ananın amı.